Merhabalar, bu videomuzda sizlere, omurga ve diz ağrılarından ve nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. İyi seyirler dilerim. Sürekli oturarak çalışmak, yer çekimine direnen kasların yüklenme biçimlerini değiştirerek, güç azalmasına yol açar. Pandemi sürecinde, evde çalışma ortamını uygun şartlarda düzenlemeliyiz. Aksi takdirde sürekli omurga yakınmalarımız olacaktır. Oturma süresinin kısıtlanması oldukça önemlidir. 30 dakikada bir küçük molalar vermek, saatte bir de ayağa kalkmak ve esneme hareketleri yapmak gerekir. Otururken uzun süre bacak bacak üstüne atmak, dizleri koltuğun altına toplamak gibi yanlış pozisyonlar diz ağrılarını tetiklerken, alçakta oturmak ise kalça ağrılarını artırır. Her iki ayak yere eşit olarak temas etmelidir. Ayrıca evde çalışırken, mutlaka masada ve uygun bir çalışma sandalyesinde oturarak çalışmalıyız. Aksi halde tüm omurga, kötü yük dağılımının etkisiyle daha çok ağrıyacaktır. Başın öne doğru eğik duruşu, başın her 2,5 santim öne doğru eğik tutulması, boyun omurlarına binen yükü iki kat artırır, yük artışı diskte bozulmayı başlatır, zamanla sertleşme, su kaybı, yırtılma ve fıtıklara kadar giden bir sürece neden olur. Boynunuzun ve duruşunuzun sağlıklı olması için bilgisayarınızın monitörünü gözünüzden en az 50 santim uzakta olmalıdır. Bilgisayar ekranının orta noktası mutlaka göz hizasının hafif aşağısında olmalıdır. Sandalyede veya koltukta otururken, bel boşluğunuz sandalyenin arkasına temas etmeli, eğer temas etmiyorsa bel boşluğunun küçük bir yastıkla desteklenmesi omurga kökenli kas ağrılarının veya bel ağrılarının önlenmesini sağlayabilecektir. Çok alçak sandalyede çalışmak dizin ön kısmında ağrılı bir soruna, ayakların yere temas etmediği yükseklikteki sandalye ise omurga nedenli ağrılara yol açabilmektedir. İdeal yükseklik kabaca her iki el bacak altına konulduğunda ayakların yere düz bir konumda hafifçe değmesi ile bulunur. Masa başı işi yapan kişilerin çalışmaya başlamadan önce ihtiyaç duydukları bütün malzemelerini kolayca erişebilecekleri yerlere koymaları çok önemlidir. Yerden bir şey almanız, yukarı doğru aniden uzanmanız veya aradığınız malzemelere ulaşmak için dönme hareketi yapmanız, şiddetli kas kasılmalarına veya bel fıtığına yol açabilmektedir. Klavye kullanılırken dirseklerin çok bükülü veya çok açık olmamasına, ön kolun yere paralel kalmasına ve ellerin de yukarı doğru çok açılanmamasına özen gösterilmelidir. Aksi çalışma koşulları, dirsek ve el bilek düzeyinde sinir sıkışmasına, sırt ile boyun ağrılarına yol açabilmektedir. Dirsekte olabilecek sorunlar için, dirseğin sert zeminlere dayanmaması ve kolların bükülü pozisyonda uzun süre durmaması yeterli olacaktır. Teknolojik ekranlara uzun süre bakan veya telefonu kulağı ile omuz arasında sıkıştırarak uzun süre konuşan Kişilerde, son yıllarda cep boyun hastalığı olarak ortaya çıkmıştır. Baş düz olduğunda yerçekimi boyuna kuvvet uygular, boyunla düşey düzlem arası açı artışı uygulanan kuvveti de artırmaktadır. Cep boyun hastalığına yakalanma riski boynun omuzlardan daha ileri olduğu durumlarda artmaktadır. Hastalığın şiddeti kişiden kişiye değişmekte, kronik baş ağrısından, disk hasarlarına veya kollarda uyuşma karıncalanmaya kadar birçok şikayete yol açabilmektedir. Bilgisayar başında telefonla konuşurken ya hoparlörü açarak ya da kulaklıkla kullanmaya özen göstermek faydanıza olacaktır. Ayakta ya da otururken duruşumuza dikkat etsek de yatarken aynı özeni gösteremeyebiliyoruz. Özellikle uzun uyku saatleri boyunca yatış pozisyonumuzun doğru olması, güne enerjik başlamamızı sağlayabilmektedir. Öncelikle yatarken vücudumuzun fiziksel kıvrımlarını koruyarak yatmalı, yatak sert ve düz olmalıdır, vücut ağırlığıyla yaylanmamalıdır, yastık çok alçak veya çok yüksek olmamalı, boyundaki çukurluğu destekleyecek kadar olmalıdır, çok yumuşak yastıklar zararlıdır, çok sert ve yüksek yastıklar ise başın askıda kalmasına ve boynun zorlanmasına neden olmaktadır. Sırtüstü yatarken dizlerimizin altına hafif yükseklik yerleştirilebilir, yan yatarken ise dizimizi hafifçe kırarak, bacakların arasına yastık yerleştirilebilir. Evde kalma süresi uzadıkça, artan kaygı ve evde olmanın aşırı rahatlığı ile kilonuz da artabilir, kontrolden çıkıp, omurga sağlığınızı tehlikeye atabilir. Ayrıca, hareket azalmasına bağlı kas zayıflıkları ve kalori harcanmasında azalmaya bağlı metabolizma hızının düşmesi de kilo almanızı kolaylaştıracaktır. Çalışırken, masanızda zararlı atıştırmalıklar bulundurmak yerine su içmeyi tercih etmelisiniz. Ayrıca hamur işi gıdalar ve aşırı tuz bulunduran besinlerin tüketiminden de özellikle kaçınmak gerekir. Omurganızın sağlığı için günde en az 2 litre su tüketmeye dikkat ediniz, çünkü vücudumuzun %60'ı sudan oluşmaktadır. Az su tüketilmesi veya susuz kalmak kasların ve disklerin yapısını zayıflatır, zedelenmelere açık hale getirir ve yavaş iyileşmesine neden olabilmektedir. Hangi yaşta olursak olalım, sağlığımız için günlük belirli bir miktarda düzenli aktivitemiz olmalı. En etkin tedavi yöntemi de problemin oluşmasını engelleyip, uygun ekipmanla, aralıklı çalışarak ve mümkün olduğunca egzersiz yapmak olduğunu da unutmamak gerekir. Hafif ve orta şiddetli egzersizler bağışıklık sistemini güçlendirdiği gibi, kaygı düzeyini de azaltır. Hareketsiz bir yaşamdan kaçınmak, günde en az yarım saat mutlaka egzersiz ya da yürüyüş yapmayı ihmal etmemek gerekir. Bu ve benzer videoların devamını istiyorsanız, kanalımıza abone olup, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.